Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. İnşallah İmam Şatibi'de El-İhtisam kitabında kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sırat-ı müstakimin anlamı ve bid'atçıların sırat-ı müstakimden ayrılmaları. Bundan önce geçtiği üzere her bir grup ve topluluk doğru yol üzeri olduğu iddiasındadırlar. İddialarına göre her bir gruptan başkası ana yoldan çıkmış ve ara yollara sapmıştır. Bu itibarla gruplar arasında doğru yolun tanımı ve açıklaması hususunda görüş ayrılığına düşülmüştür. O derecede ki meseleyi her tetkik eden bir müşkil ile karşılaşmıştır. En sonunda şöyle diyen bile olmuştur. Akli ve nakli meselelerde içtihat eden her müçtehit isabet etmiştir. Kaç tane fırka varsa bu mesele hakkında o kadar da fırka görüş vardır. Çünkü şeriatta yetmiş küsür kavil ile alimler görüş ayrılığına düştüğü başka bir mesele neredeyse yok gibidir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabının yolu üzere olan kurtulan grubun ortaya çıkması için bu meseledeki görüşü yazmak, araştırmak en kompleks meselelerdendir. Buraya kadar söylenenler meselenin birinci yönüdür. Evet. <clears throat> Her grup kendinin hak olduğunu söylüyor. Evet. Meselenin ikinci yönü, şayet doğru yol sahabeden sonra geleceklere nispet nispetle belirlenmiş olsaydı asla görüş ayrılığı olmazdı. Çünkü görüş ayrılığı, ayrılığının yerinin belirlenmesi halinde ayrılık olması imkansızdır. Tabidir ki bu görüş ayrılığının inatlaşmak maksadıyla olmaması varsayımına göredir. Çünkü böyle bir durum kişiyi İslam'dan çıkarır. Bizim sözümüz gruplar hakkındadır. Evet. Meselenin üçüncü yönü, daha önce geçmişti ki kökü ilim sahibi olmalarda olanlar da bid'at, bid'ata e, meydana gelmektedir.
Daha önce geçmişti ki kökü ilim sahibi olanlar da bid'at meydana gelmektedir. Bid'at ancak şeriatın delillerinde tasarruf edecek dereceye ulaşmayan kimselerde olmaktadır. Filan kimsenin köklü bir bilgisi sahibi olduğu, filan kimsenin köklü bilgi sahibi olmadığı hususunda tanıkla belgelemek son derecede zordur. Çünkü her bir gruba bağımlı, bağımlı hale gelip görüş ayrılığına düşen kendisini köklü bilgi sahibi olduğunu görüşünün kusurlu olmadığını sanmaktadır. Söz konusu meselede bunu varsaymak çekişmenin meydana geldiğinin belirtisidir. Çekişme ya belirtide veya belirtinin yollarındadır. Bunun örneği şudur. Cemaatten çıkmanın belirtisi şu ayette uyarıda bulunulan ayrılıktır. Parçalanıp ayrılığa düşenler gibi olmayın. Ali İmran Suresi ayet yüz beş. Ayrıca herkesin tanıklığı ile ortadadır ki gerçek ve göreceli izafidir. Her grup cemaatin kendisi olduğunu, kendisi dışındakilerin cemaatten ayrıldığını inanmaktadır. Belirtilerden birisi delillerden müteşabih olanın peşine düşmektir. Her bir grup diğer grup ile böyle yapmakla suçlamakta, kendisinin Ummul kitaba yani muhkem delillere tabi olduğuna inanmaktadır. Böylece kendi deliline esas kılıp diğer konuları tevil yorum ile bu delile indirgemektedir. Diğer grupların ise bunu aksi olduğu iddia etmektedir. Bir diğer belirti ise heva ve hevesine uymaktır ki her gruptan biri diğerini bununla suçlamakta, kendisinin bundan beri olduğunu ileri sürmektedir. Bununla beraber zahiren belirtilerin yoluna belirlemede ittifak etmeleri mümkün değildir. Bu hususta ittifak etmediklerine göre bu belirtilerle birbirlerine işaret etmek üzere belirtileri zapturapt altına almak da mümkün olmamaktadır. Ancak belirtiler, belirtileri elde etmekte ittifak etme, etmektedirler. Belirtilen böyle oluşmaktadır. Belirtilerin yollarında görüş ayrılığı varken onları zapt etmek nasıl mümkün olur? Meselenin dördüncü yönü İslam'daki amaçlardan birinin bu ümmetin örtünmesi kusurunun açığa çıkarılması olduğunu aldığımız daha önce geçmiştir. Her ne kadar içtihat ile belirlemek söz konusu ise de durum budur. Zaten içtihat, içtihat edilen konuda görüş birliği edilmiş olmasını gerektirmez. Görülmüyor mu ki alimler normalde iki fırka görüşün ittifak etmesinin mümkün olmadığını kesin bir ifade ile belirlemişlerdir. Şayet grubun belirlenmesine nas ile yapılabilirse problem kalmayacaktır. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem her ne kadar onları belirlemiş ve fiziki olarak eksik organı olacağını bildirmiş olmasına rağmen hariciler grup olarak ayrılmazdan önce olanların sahabenin durumu da durumundaydı.
Evet, hariciler e, bu duruma düşmeden önce, haricilik durumuna düşmeden önce aynı sahabilerin e, fikrindeydi, onların şeyindeydi. Ama e, ne zaman ayeti tevil ettiler, o yüzden saptılar. Evet. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisinde şöyle buyurmaktadır. Onların alameti şudur: siyah bir adam, pazularından biri e, onların alameti şudur: siyah bir adam, pazularından biri Buhari'nin rivayetine göre iki elinden biri kadın memesi gibi yerinde durmayıp gidip gelerek hareket eden et parçası gibidir. Meselenin beşinci yönü daha önce geçtiği üzere Hud suresi ayet yüz on sekiz ayette görüş ayrılığının devamlı olduğu ifade edilmiştir. Bunu açıklamasını yaptığımız gruplarla ilgili hadis de desteklemektedir. Çünkü ayet e, ihtilaf konularının hususi olmadığını gösteriyor. Çünkü İslam dini dışındaki dinlerde ihtilafın devam etmesi, kalması mümkündür. Fakat hadis ihtilafın Muhammed ümmetinde de olacağını açıklamıştır. İhtilafın durumunu hiç şüpheye yer bırakmayacak şekilde ayet dile getirmiştir. Bu husus böylece sabit olunca bununla açık bir şekilde ortaya çıkmıştır ki gruplar içerisinde kurtulan grubun belirlenmesi içtihad ile olmuş bir iştir. Bu husustaki ihtilaf kesilmez. Eğer bu hususta zan değil kesinlik olduğu iddia edilirse bu teorik bir şeydir. Zorunluluk ifade etmez. Fakat bununla beraber biz meselede Allah'ın izniyle orta bir yol tutacağız. Bu yolun kabulünün insafı bir kimsenin aklı onay verecek şeriatın külli ve cüzi meselelerini bilen bir alim sahih olduğunu ikrar edecektir. Doğruya ulaşmada başarıya veren Allah'tır. Bir, bu itibarla deriz ki konuya başlamazdan önce mutlaka bir mukaddimeyi ihtiyaç vardır. Şöyle ki dinde yeni bir şey ortaya koymak ya cahillik yönüyle ya akıl hakkında iyi ve güzeli bilen bulmakta yeterlidir tarzında iyi zan beslemek yönüyle ve geçtiği elde etmek, gerçeği elde etmek de keyfi arzuya uymak cihetiyle meydana gelmektedir. Meseleyi bu üç cihete bağlı kılmak Kur'an ve sünnet üzerinde yapılan bir inceleme itibariyledir. Bu hususta meselede delil olarak dikkate alınacak hususlar daha önce geçmişti. Şu kadar ki az önce sözü edilen üç cihet bazen tek tek, bazen de hepsi bir arada bulunur. Bir arada bulunduğunda bazen ikisi, bazen de üçü bir arada bulunur. Cahillik ile ilgili cihet bazen maksat anlamakta araç olan şeyler bilmemek, bazen bizzat maksadı bilmemek suretiyle olur. Akıl ile ilgili iyi zan beslemek ciheti bazen dini bir hüküm koymada din ile ortak olma şeklinde tezahür eder. Bazen dini bir hüküm koymak dinden önce gelir. Bu iki tür tek tür indirgenebilir. Bu iki tür tek türe indir, indirgenebilir. Keyfi arzuya uymak cihetinin özelliği şudur. Keyfi arzuya uyulduğunda bu durum idrak yeteneğine hakim olur. Sonuçta keyfi arzuya uyan kimse delilleri dikkate almaz olur veya delile dayanmadan hüküm verir. Bu iki tür de tek türe indirgenebilir. Bu tür hataların hepsi dörttür. Bir, anlama araçlarını bilmemek. İki, maksatları bilmemek. Üç, akıl hakkında iyi zan beslemek. Dört, keyfi arzuya uymak. Evet. Bu dört meseleye dikkat edilmesi lazım. İnşallah bu kadar kaldığımız yerden devam ederiz. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahir da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.